Ama şöyle bir şey var. Tedavini tam yapmak istiyorsanız başınıza muhakkak bakın bu yağımızdan almanız gerekiyor. Öneriyorum. Gözaltı bezeleriniz, lekeleriniz, cilt sarkmalarınız nereden başladı? Kılcal damarlardan başladı. Başınızla başladı hanımefendiciğim. Bak olayı çözdük, hanımefendinin kremleri geldi. Cildinde ödem varmış. Meğerse gidecekti mesela, ışınlarla lazerler önermiş, doktora gitmiş. Yarın gelecek, ürünlerini alacak. Hazırlandı. 3 gün 4 gündür hazırlanıyor. 2 tane krem, bir tane yağı var. Maskeyi şu an gerekli değil. Herkesin gerektiği neyse onu söylüyoruz Allah için. Bir baktım masaj yaptım, küt küt böyle ses gelmeye başladı. Kasları birbirine geçmiş. Tabii ki cilt kızarmaya başlamış. Üst bariyer, kılcal damarlar tıkanınca ne olur? Yara içerideymiş. Geldi ürünleri. Yarın gelecek. Sizlerle de paylaşıp video çekeceğiz. Şimdi olanı söylüyoruz. Tespit çok önemli. Yoksa hanımefendi gidecekti. Randevu almıştı. 600 lira diyor muayene ücretine verdim. Uzaktan baktı bana. Dedi ki lazer yaptıracaksın. Bir baktık ki lazerlik bir iş yok ki. Kılcal damarlar tamam kıpkırmızı üst tarafta. Leke değil o. Kılcal kıpkırmızı ve mosmor. Sorun bir baktım ki kasların içinde. Bir ameliyat geçirmiş hanımefendi. Başından damarlardan o kimyasallar ilaçtır sonuçta indi. Demek ki kaslarına zarar verdi. Cilde indi. İniyor. Başında ne varsa cilde iner. İltihap nasıl iniyorsa ilaç da iniyor. Evet. Damarların açılması lazım ki cildin iyi olsun. Gözeneklerin temizlensin. Kan can gelsin. Tabii ki. Niyetler çok önemlidir. Ben niyetimi yapmışım. Bu yolda doğruları söylemekle mükellefim. Göz altındaki bezelerin için zaten ürünlerim, maskem var. Bakın. Maskeye 150 liraya veriyoruz. Olabilir, uygun olabilir ama faydası çok var. Bugün yarın zamlanacak. Şimdi böyle yapıyor ki firmamız, herkes birbirine görsün, paylaşsın. Tabii. Evet. Yani yoksa kremini aldın, tamam, yağını da aldın, maskeni aldın. Zaten faydası var, bezelerine de çok etkili. Peki damarlar nereden çalışacak? Başından alakalı. Göz altların balon gibi şişmiş. Neden? Başındaki problemle alakalı. Evet, biz yani yaptığımızdan söylemekle mükellefiz. Bunu da böyle söylemek durumundayız. Yoksa ürün üretmeye kalksan o bir sürü üretirsin. Yani yok, gerek yok. Çünkü faydası var. Yani her bölgene sür faydası var. Hücreleri çalıştırmazsa o saç kıranlar geçer mi? Geçmez ki. Yani.